Omi, gel oğlum, uğursuzluğu kov. Biliyorsun, insanlardan çok daha kötü varlıklar da var. Hadi yap.
Yangın!
Aman Tanrım.
Omi dikkat et.
Bebek.
Ben bir şeyin yandığını hissettim, o yüzden koşup geldim. Yoksa gelmezdim.
Bu evde ne oluyor böyle? İkinci kez kızımın başına bir şey gelecekti. Herkesin aklı nerede? Yangın nereden çıktı?
Kenardaki mumdan olmuş.
Size perdelerin yanına koyun diye kim söyledi? Aklını mı kaçırdın sen? Aa, aklınız yerinde değil çünkü o burada, öyle değil mi? Omi, seni uyarmıştım. O burada olduğu sürece her an bir şey olabilir.
Anne sen niye hep beni suçluyorsun? Yangını ben çıkarmadım ki. Ben hiçbir şey yapmadım. İnan bana anne.
Senin bir şey yapmanı mı bekleyeyim ben? Ben akılsız mıyım? Hadi hemen gidiyorsun buradan.
Anne, anne beni lütfen Tara'dan ayırma.
Mancari. Bu doğru değil. Aklını mı kaçırdın? Yangın çıktığında burada bile değildi o.
Anne, anne lütfen beni kızımdan uzaklaştırma lütfen. Omkar bir şey söyle. <laughs> Lütfen.
Bekle Manjari. Uğursuzluğu uzaklaştırmak istiyorsan Mayura'yı bu evden göndermemelisin. Çünkü o bebeğin yanında kalmalı. Sen bir çocuğu annesinden ayırıyorsun. Bundan daha büyük bir günah yok. Olamaz. Bütün bu yaşananların sebebi bir annenin acısı.
Bu yanlıştan hemen dön. Yoksa ömrün boyunca pişman olacağın şeyler olacak.
Affedersiniz peder. Ama ne oluyorsa hepsi onun yüzünden. Bunu o planladı. Yangını o çıkardı. İnanın bana.
Ben burada bile değildim ki. Neden yapayım? Ben çıkarmadım.
Ama yangın çıktı Mayura.
Yüzündeki o yaralar bu evdeki bütün olumlu enerjiyi dağıtıyor.
Bu söylediğin şey doğru olsa bile Mayura'yı göndermek gerekmez.
Dinle peder. Siz bana ne söylerseniz ben onu yapacağım, söz veriyorum.
Kocana itaat edip bu yara için ameliyat olmalısın. Ancak o zaman bu evde kalabilirsin. Omkar'ın aklından bir anneyi çocuğundan ayırmak fikri o zaman gidecektir.
Yüzündeki yaralar gitse bile yine de bu evden gitmesi gerekiyor. Çünkü uğursuzluk ancak o zaman gider. Bence bu uğursuzluktan kurtulmanın başka hiçbir yolu yok. Gel hadi.
Anne, Omkar!
Anne!
Omkar!
Aha.
Son kez söylüyorum. Ya yüzündeki yaralar için ameliyat ol ya da bu evin kapıları sana sonsuza kadar kapanır Mayura.
Omi, sen ne?
Söyle Mayura, neye karar verdin? Çocuğunun yanında mı kalacaksın? Yoksa kendine saygın için o yaralar kalacak mı yüzünde? Bu karar senin. Söyle. Kızına olan sevgin inatçılığından büyük mü? Söyle Mayura.
Ben hazırım. Yüzümdeki yaralardan kurtulmak için ameliyat olacağım Omkar. Çocuğum kendime duyduğum saygıdan çok daha önemli. Benim için çok önemli Omkar.
Minti, biraz düşün. Böyle bir adıma hazır mısın?
Evet baba. Ben kızım için her şeyi yaparım.
Sana söylemedim mi anne? Mayura'nın inadı kırıldı. Aylardır yapmadığı şeyi yapacak. Yüzündeki o yaraları yok etmeye artık hazır.
Omi, bizi kandırıyor da olabilir.
Hayır anne. Biz ne söylersek yapmak zorunda.
Ben kızımın iyiliği için ne gerekiyorsa yapacağım babacığım. Doğru olan zaten bu. Eğer Omkar bu yarayı aldırmamı istiyorsa ben de o zaman aldıracağım. Kızım için yapacağım. Benim bunu yapmam gerekiyor. Baba, seni daha sonra ararım.
Tamam kızım.
Hoşça kal.
Tara,
Güzel kızım, sakin ol hadi.
istiyorsan kalabilirsin. Ama bir şartım var. Asla odasına adım atmayacaksın Mayura. Bak nasıl sakinleşti. Hatta gülüyor bile. Şşş, benim güzel kızım.
Omi, söylesene.
Evet anne.
Sen Mayura'ya güveniyor musun? O söylediği şey nasıl birdenbire yüzündeki yarayı aldırmayı kabul etti? Bana sorarsan bu planının bir parçası.
Anne lütfen. Sürekli Mayura'dan şüphelenme. Eskiden ameliyatı kabul etmezken sorun ediyordun. Artık kabul etti. Yapma böyle. Sorun yok. Onu hastaneye götüreceğim. Sen sadece Tara'ya bak.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.